Yarım yemek kaşığı kadar tereyağını ekledim. Üzerine biraz pul biber ekliyorum. Biraz kırmızı toz biber ekliyorum. Ve biraz da nane ekliyorum. Nanesi bol olunca daha güzel oluyor. Ocağı kapatıyorum. Çorbayı kaynamaya aldım. Yakmış olduğum tereyağını da ekliyorum. beş dakika daha kaynasın. Servise hazır. Türk mutfağının en çok sevilen çorbalarından ezogelini mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor gerçekten.